Hutbe-i Şamiye otuz bir. Başka dinlerin bazı efratları gibi ruhbanları taklit için bürhanı bırakmıyoruz. Ruhbanlık kavramıyla Katolik ve Ortodoks kiliselerinde kutsal, adanmışlar sınıfını oluşturan üyelerin bütünü, Hristiyan din adamları anlatılır. Hristiyanlar dinlerine delil ile değil, taklit ile bağlıdırlar. Taklit ettikleri sınıf da ruhbanlık sınıfıdır. Yani din adamlarına koşulsuz ve sorgusuz bir şekilde inanıyorlar ki bunun diğer bir adı da dogmatizmdir. Hristiyanlıkta din adamları insanların günahlarını bağışlamaya, insanları dine kabul etmeye veya dinden çıkarmaya yetkili olarak kabul edilir. Oysa bu inanış İslam dininde Allah'a şirk koşmakla eşdeğerdir. İslam dininde böyle bir zümre, böyle bir statü, böyle bir taklit ve taklit edilme durumu söz konusu değildir. İslam akla, delile değer verir ve insanları da akletmeye ve delile tabi olmaya davet eder. İslam'da en büyük delil Kur'an ve sünnettir. Sonra bunlardan istifade eden alimlerin kabul görmüş içtihat ve değerlendirmeleridir. İslam dininde alimler ile normal insanlar arasında bir statü, bir statü farkı bulunmaz. Sadece ilme değer verilir. Alimlerin değeri de ilim sahibi olmalarından dolayıdır. Yoksa ayrı bir manevi otorite ya da ruhbanlık söz konusu değildir. Hasılı kelam, biz Kur'an şakirtleri olan Müslümanlar bürhana tabi oluyoruz. Akıl ve fikir kalbimizle hakaik-i imaniyeye giriyoruz. Başka dinlerin bazı efratları gibi ruhbanları taklit için bürhanı bırakmıyoruz. Onun için akıl ve ilim ve fen hükmettiği istikbalde elbette bürhanı akliye isnat, istinat eden ve bütün hükümlerini akla tespit ettiren Kur'an hükmedecek.